Evet, merhabalar. Bugün kısa bir video çekeceğim. Ee, hemen konumuza başlayalım. Bugün G S I hakkında biraz bilgi vereceğim. Yani kurulması hakkında değil de biraz böyle bilgi olsun anlamında. Yani kanalı boşladık biraz. Dediğim gibi aslında videoların hiçbir garantisi yok kendi devamlılığında ama kanalı boşlamış olmayalım şimdi. Ee, şöyle GitHub adresi var. Bunun linkleri hepsini vereceğim. Herhangi bir yükleme işlemi falan yapmayacağız. Sadece ufak bir tartışma gibi bir şey. Şimdiki arkadaşlar şöyle e, Android Security Patch yazalım. Evet, Security Bulletin. Buraya da girelim bir anda. Evet, güvenlik bülteni gördüğünüz gibi buradaki sitede e, Haziran ayında güvenlik, bazı güvenlik şeyler var gördüğünüz gibi. Güvenlik açıklarının çözüldüğü e, şeyleri görebilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bulabilirsiniz. Mesela Android on iki, Android on iki ile Android on üç bu sürümlerde mesela bu açık kapatılmış. Onun dışında sadece Android on dörtte kapatılan bir açık mevcut. Bu açık da kapatılmış. Herhangi benzeri bir açık yok herhalde. Sanırsam sadece Android on dört için var ve Android on için, on dört için kapatılmış mesela. Onun dışında yine bir açık var. Bu Android on iki, on iki nokta bir, on üç, on dörtte kapatılmış mesela. Bu sistemdeki bir açıklar mesela. Buradaki Android on üçte bir şey çıkmış. Mesela bu kapatılmış. on dörtte ayrı bir açık varmış. Kapatılmış. Google Play'in sistem güncellemeler var. Bu sistem güncelleme. Bunu yapabilirsiniz şeyden. Sağlıklı yaşam dediği bu dijital denge herhalde. Bunu bilmiyorum. Bu da kablosuz diskler işte. Bu da dijital dengenin açığı diyebilirim. Bilmiyorum. Gerçekten belki de sağlıklı yaşamdır adı. Bilmiyorum. Ee, bunu nereden yapabilirsiniz? Ayarlar. Hemen görüntü açayım ve göstereyim sizlere de. Yani tek cihazdan diğer cihaza değişmektedir. Ama genellikle böyle. Yani çoğu telefonda böyle. İstediğiniz telefonda e, yine göstereceğim. Nasıl aratma yapacağınızı aratarak da bulabilirsiniz bunları. Şimdi bu ekran gelsin. Devam edelim. Video kısa olacak da belki yarım saat falan sürebilir en azından. Bir saatlik videolardan değil bunlar. Bu video. Şöyle hemen ayarlara gireyim ben de. İngilizce kullanıyorum. Ama anlatacağım yani. Evet, şu an başladı. doksan, doksan dokuz, yüz. Evet. Şu an ekran geldi, bir hata verdi. Bu boş verin. Evet, Tekno'da şurada aşağıda güvenlik var. Güvenliğin orada burada Google Play sistem güncellemesini bulabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ben güncelli tutuyorum. Yani bu, bu güncelleme eğer gelirse yaparsınız, yapmayı da unutmayın güncellemeleri. Çünkü güvenlik önemli yani. Bu güncelleme bu güncelleme kadar şey değil.
Efektif değil. Nasıl değil şimdi? Bu güncelleme komple sistemi etkiliyor. Gördüğünüz gibi Android on iki ve güvenlik güncellemesi Ocak bir. Ocak'tan beri güncelleme gelmiyor yani. Yaklaşık sekiz dokuz aydır Tecno bu telefona güncelleme getirmiyor. Ben forma e, şeye birine sordum. Tecno yetkili birisine sordum. Şu an cevap verirlerse artık vermişlerdi. Vermezlerse de yarın verirler. Yarın bakacağım. Ona göre de ekleme yaparım açıklamaya, merak etmeyin. Benim modelim gördüğünüz gibi zaten Tecno POVA Neo iki telefonumun modeli. Bu telefona yaklaşık sekiz dokuz ayda güncelleme gelmiyor. Google Play Protect'i kapattım ama <laughs> bu alakasız. Şimdi bu sadece e, Google Play uygulamalarını, yani Android uygulamalarını diyebiliriz, güncelliyor. Nasıl güncelliyor? Nereden anladın? Dosyalar uygulaması var. Burada göremezsiniz. E, mesela ZArchiver kullanıyorsunuz diyelim. İşte Android Data'ya gireceksiniz. Orada bir izin istiyor diye eskiden. İşte şu klasöre izin veresim diye Android on bir. O uygulama dosyalar, dosyalarla geçiyor. O uygulamanın güncellemelerini kaldırırsanız ve tekrar buraya kontrol ederseniz güncelleme var deyip sizi güncellemeye zorluyor. Bu yüzden bu güncelleme ile o güncelleme farklı. Buraya gördüğünüz gibi July diyor. Yani Temmuz. Temmuz ayı sistem uygulamalarının güncellemesi yapıldı. Bunu şöyle düşünün. Bu sistem uygulamaları, bu da komple güvenlik. Şu sistem uygulamaları, bu komple güvenlik güncellemeleri ve yamaları. Şimdi asıl sorunumuza gelelim. Bu emergency şey emergency diyorum. Google Play System Update çok da önemli bir şey değil açıkçası. Olmazsa olur. Asıl önemli olan Security Update ve asıl sorunumuz da bu. Kapatalım, şu an bağlantıyla işimiz bitti. Evet. Bu telefona SoundCloud açtım. Bu telefona dokuz aydır güncelleme gelmiyor. Evet. Açayım ben bağlantıyı da. Arkada kalsın. Belki ses kesintilerin sorunu çözer. Sorunumuz güncelleme gelmiyor. Gördüğünüz gibi altı aydır, yedi aydır, sekiz aydır güncelleme gelmiyor arkadaşlar. Bunun çözümü olarak da ben biraz daha bir araştırmalarım sonucu G S I'yi buldum ve harika bir şeymiş dedim. Fakat bunun eksi ve artı yanları var. Onu da tek tek not edeceğiz. Gördüğünüz gibi burada gördüğünüz gibi bir sürü e, Imagination Technologies. Evet, burada Power G P U. Bu Qualcomm'un kullandığı bir G P U sanıyorum. Burada gördüğünüz gibi MediaTek var mesela, bizim işlemcimiz, yani telefonumuzun işlemcisi. Memory diyor. Memory'de e, burada size göstereyim Memory'nin. Bir dakika. Telefon hakkında şurada bir yerde bulabilirsek Memory'nin ne olduğunu görürsünüz.
Bootloader versiyonu diyeceğim de bootloader değil. Başka bir şey. Ama bulabilir miyiz bilmiyorum. Bulamadım. Heh. Baseband. Baseband ne bilmiyorum. Burada gördüğünüz gibi baseband versiyon Mali arkadaşlar. Bu Mali, bu o Mali. Yani MediaTek cihazları Mali oluyor. Evet. Qualcomm'da var. Burada Qualcomm'da herhangi bir şey yok. Qualcomm gördüğünüz gibi çok önemli olanlar da var. Ee, Qualcomm'un işlemcilerini etkiliyor. MediaTek'in işlemcilerini etkiliyor. Bir de Imagine var. Imagine ne bilmiyorum herhalde. Exynos vardır mı bilmiyorum. Gördüğünüz gibi e, iki farklı şekilde bu güvenlik yamaları aslında veriliyor. Biri ayın birinde, biri de ayın beşinde. Beşinde olan G S I'lar. Niye öyle? <laughs> Bilmiyorum. Neden bir değil de beşi bilmiyorum. Yani bu iki tarih arasında herhangi bir gene açık olursa kapatılıyor. Şimdi evet, yeni bir Ağustos gördüğünüz gibi gelmiş. Ağustos'ta yine açıklar mevcut. Gördüğünüz gibi yani açıklar var arkadaşlar. Açıklar yok değil. Gördüğünüz gibi e, herhangi güvenlik sorunu olmadığı için güncelleme almayacak Google Play. Temmuz'da aldı. Yani yine alırsa devam edecektir. Gördüğünüz gibi e, çekirdek taraflı, çekirdek taraflı bir açık varmış, kapatılmış. Mesela Imagine Technologies var, MediaTek var, Qualcomm var. Biz gördüğünüz gibi bakın MediaTek'te bir sürü Wi-Fi'den, ekrandan açık var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Qualcomm'un ve MediaTek'in de modem taraflı bir. Evet, yanlışlıkla kaydı durdurdum, <laughs> devam ediyoruz. Ben onu birleştirmedim. Artık edit yapacağım ilk defa. Evet, burada gördüğünüz gibi Tem Ağustos yamaları. Evet, Ağustos yamaları çıktı. Yani burada da gördüğünüz gibi zaten Ağustos yamaları var Android on dört için. on üç için de var. on iki için de ben buraya bir şey ekledim. on ikinin Haziran yamasını bu Endian arkadaş sağ olsun, Çinli bir arkadaşımız, fakat gerçekten Android tarafına katkıları var yani Lineage O S için. Gerçekten bu adam üç ayda bir de olsa güncelleme yapıyor. üç ayda bir nasıl üç ayda bir? Bu adam eskiden yani olabildiğince her ay yapmaya çalışıyordum. Şimdi asıl sorunumuza gelelim biz. Evet, buraya yeni bir metin belgesi açtım çünkü sorunlardan bahsedeceğim. Evet. Şimdi şöyle şunu kapatayım ya. Bunun bence ek yük olur cihazıma. Kapatalım. Evet. Şimdi Lineage yazdım. Benim cihazım için konuşuyorum. Her cihaza göre art, ayrı artı ve eksileri var. Evet, şöyle artıları dedim. Böyle. Şimdi bu arkadaşın artıları saf bir arayüzü var. Arayüz arayüzü var. Onun dışında bloat'sız geliyor. Yani çok fazla çöp uygulama olmadan geliyor. Ve üç ayda bir yazamadım.
Güncelleme alıyor. Şimdi sanırsam başka aklıma bir şey gelmedi. Eksi yanları da var. Eksi diyelim. Eksileri. Ee, bazen arama yaparken, yani arama yaparken karşı tarafın sesi az geliyor arkadaşlar. Bunun çözümünü bilmiyorum. Yani bilmiyorum arkadaşlar çözümünü. O yüzden yapacak bir şey yok. Qualcomm olsaydı telefonun büyük ihtimal gerçekten bir aç, çözüm bulunabilirdi ama MediaTek olunca böyle oluyor. Arama yaparken karşı tarafın sesi az geliyor. Onun dışında bazen VoLTE çalışmıyor. VoLTE bu Wi-Fi konusunda garanti veremiyorum. Bu Wi-Fi e, bazen çalışmıyor. Onun dışında başka arayüzde kasma arkadaşlar. Arayüzde bazen kasma meydana geliyor. Neden geliyor? Şöyle. Mesela ben e, videoları mesela şöyle Picture in Picture modunda oynatıyorum. Burada bilen biliyordur. Onda kasıyor. Kasma meydana geliyor. Niye bilmiyorum ama böyle bir şey oluyor işte. Onun onun için yani benim göz konforumu bozuyor arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim. Ee, biliyorum animasyonlar ekstra yük. Ee, fakat bir dakika sesim geliyor mu? Ha. Fakat ben animasyonları seviyorum. Ee, kendi telefonumda animasyonları yani yüzde yirmi beş oranla düşürdüm ama animasyonları yine olmazsa olmaz. Bakın düşürdüm dedim, kapattım demiyorum. O yüzden animasyonlar ve arayüzde kasma oluyor. Onun dışında evet pil sorunları arkadaşlar. Pil sorunları şimdi nedir onun? Şöyle hızlı bitme falan değil şarj. Şarj yavaş oluyor arkadaşlar. Şarjın şarj yavaş şarj ve ve şarjdayken ısınma sorunu. En azından benim de böyle. Sanırsam başka bir şey yok. Aklıma bir şey gelmedi. Onun dışında bir şey yok yani. Ara, bazen bir de arayüz böyle garip grup şey oluyor. Nasıl diyeyim? Mesela durum çubuğun e, tam uyumlu olmuyor. Kamera tabi damla çentikli olduğu için, yani tabi böyle nokta çentiği olduğu için onlar da yani tamamen çözülemez değil, çözülüyor. Onlar, onlar basit sorunlar. Şimdi bizim yazılıma gelelim. Hiç sevmediğim bir yazılım. Onun artıları e, bunların tam tersi işte. Arama yaparken aramada sorun yok mesela. Aramada bir herhangi bir sorun olmuyor.
Wi-Fi Wallet çalışıyor. Kesin çalışıyor. Ee, lakin Wi-Fi operatörden dolayı maalesef gelip gelmemezlik yapıyor. Wi-Fi o yüzden bazen diyelim. Ee, arayüzde herhangi bir arayüzde çok az bir kasma oluyor. Yani bunlar da çok böyle abartılacak şekilde değil. Arayüzde o yüzden kasma yok diye geçeceğim. Çünkü ben zaten animasyonları kıstım. iOS'in animasyonlar aşırı hantal. Arayüzde kasma yok. Çünkü arayüzü bu telefona göre optimize ettikleri için sıkıntı yok ama G S I yani Generic System adı üstünde generic olduğu için yani optimizasyon sorunları tabii ki oluyor. Onun dışında pil sorunları yok. Yani iki bin dört yüz miliampere kadar hızlı şarjı gördüm ben. Ve ısınma sorunu şarjdayken pek olmuyor. Ve zaten şarjını limitledim. yüzde seksenden sonra şarj olmuyor. Onda bir sorun yok. Fakat şarj olurken yavaş şarj oluyor. Yani bu yavaş şarj olma pili koruyor diyebilirsiniz. Ama şarj olurken pil ısındığı için, pilin ısındığını ben hissediyorum ve pil ısındığı için aslında bir faydası olmuyor. Pil sorunları yok. Şimdi eksilere gelelim. Eksiler de yani maalesef şimdi güncelleme almıyor abi. Güncelleme almıyor maalesef. Artık telefonu saldılar yani. Almıyor. Öyle diyelim. Ee, çok fazla debloatla geliyor. Gerçekten çok fazla bloatware ile geliyor. Aşırı fazla hem de yani. Arkada var, arkada olmayanlar var yani. Ben telefon uygulamasına kadar silip Google'un uygulamalarını yükledim. Ee, ve öyle. Öyle adam akıllı çalışıyor. Ee, yapacak bir şey yok onun içinde. Güncelleme almıyor. Aşırı debloatla geliyor ve aşırı bloatla geliyor ve belki saf arayüzü isteyenler için bir eksi, saf arayüz değil ve kontrol paneli belki sevmiyor olabilirsiniz. Ben alışınca benden çok sıkıntı olmuyor. Çift taraflı mesela sağdan iOS gibi sağdan kaydırınca flashlight'ıdır, mobil veriyle kontrol ediyorsunuz. Soldan kaydırınca bildirim panelini görüyorsunuz. Xiaomi'nin de böyle var. Xiaomi'de iki farklı var. Ben bunda bulamadım çünkü yok. Adamlar böyle yapmış maalesef ki. Hiç istemediğim bir şey. Yani bana bir seçenek sunulması gerçekten iyi. Xiaomi yapıyor bu işi. Xiaomi de ROM tarafı da gerçekten güzel. O yüzden ileriki bir telefonum olursa inşallah Xiaomi olacak. Evet. Şimdi bu gördüğünüz gibi yani hemen hemen aynı. Burada üç madde var. Burada dört madde var. bir, iki, üç, dört. Burada bir, iki, üç, dört madde var. Şundan bir hata yapmışım. Burada üç madde var. Gördüğünüz gibi eşitler.
Şimdi akıllara da bu soru geliyor. Stabillik mi istiyorsun, güncellik mi? Şimdi ben arkadaşlar şöyle Windows on bir, on, on bir <laughs> demiş. Windows on I O Enterprise nokta Servicing Channel adı ne kadar uzun. Söyleyemiyorum bile. Kullanıyorum ve bu arkadaş iki bin otuz ikiye kadar gerçekten destek alacak. Fakat bu Android cihazlarda desteği net bir şeyi yok. Yani adamlar bu telefonu iki bin yirmi ikide çıkardı ve iki bin yirmi dörtte fişini kesti yani. iki yıl güncelleme aldı sadece adam akıllı. iki yıl içinde çok az güncelleme aldı. Şöyle nasıl bakabiliriz buna? Infoset nokta help var. Buraya açtıkları siteler var. Buradan aşağı kaydırarak POVA Neo iki bulabiliriz. Zaten adamlar demiş ki ben sana sürüm de vermeyeceğim, iOS'de vermeyeceğim. Gördüğünüz gibi maalesef ki. Bakın bir güncelleme, iki, üç, adamlar dört tane güncelleme yapıp telefonu bıraktı. Telefon iki bin yirmi dörtte çıktı. iki bin yirmi dördün, iki bin yirmi üçün başında da güncelleme almış. Bir tane daha almış. Ben telefonu şu ayda aldım. Yani şurada aldım diyeyim pardon. Şu güncelleme ve şu güncellemeyi gördüm. Ondan sonrası yok. Bundan sonrası yok arkadaşlar. Ee, geçmişi biraz daha böyle şeydi ben. Hmm, nasıl diyeyim, ben bu telefonu iki bin yirmi üçün yazında aldım. dokuz, versiyonu dokuz yüz gibi bir şeydi, onunla şey oldu. Şunu yaptım. Sonra işte zaman geçti. Şununla şu da geldi yaptım. Ardından bir ay falan gelmedi. Bu geldi. Tam bu geldi işte biz bilgisayar aldık. Ben bunun kilidini açtım. ROM yükledim. Parmak izini bozdum falan filan. O sırada işte babamın telefonu Oppo'ydu. Android on üç geldi. Ona on dört geldi sonra falan filan. on dört gelmedi, on üç geldi. on üçte kaldı. Güvenlik güncellemesi geliyor bazen. Ondan sonra işte bu son güncelleme gelmiş. Daha da gelmemiş. Yılın başında Şubat'ta gelmiş ama Şubat yaması değil. Evet, Şubat'ın sonu ama Ocak bir yaması geldi. Ocak beş falan da değil yani. Ben sordum. Evet, yeni şey diyor. Sohbetimi kapatmışlar. Evet, burada gördüğünüz gibi. Arşivlenmiş diyor. Arşivlemişler sohbeti. Gördüğünüz gibi cevap vermiyorlar yani. Gördüğünüz gibi buraya sormuşum. Herhangi güncelleme yayınlayacak mı? Güncelleme destek kesildi mi? Size dönüş sağlayacak dedi. Herhalde mailden ya da numaradan falan ulaştılar. Bilmiyorum. Arşivlemişler yani. Bakacağız. Yarın göreceğiz her şey. Yarın belli olacak. Ya durum böyleyken yani güvenlik de şimdi önemli bir şey oldu. Gördüğünüz gibi burada bir sürü yama var. Yani ne olacağı belli değil. Bilmiyoruz biz de. Ben de bilmiyorum. Yani şimdi bunu yüklesem çoğu özellikten mahrum kalacağım. Telefonum ısınacak. Yani stabillikten kopacağım. Bununla yükleme, bununla kalırsam, yani Stock ROM'la kalırsam stabillik on numara. Gerçekten stabillik on numara. Fakat güncellikten bu sefer e, güncelliği bırakacağız.
Bilmiyorum, seçim yapma şansım var ama gerçekten bu iki seçimde çok kötü yani. Birinde birini bırakıyoruz, öbüründe öbürünü bırakıyoruz. İkisinin bir arada buluştuğu bir şey yok yani. Var aslında Custom ROM fakat Custom ROM'lar MediaTek'te yok. Çok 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 az var. MediaTek'te bulamazsınız Custom ROM. Yani bilmiyorum artık. İnşallah adam akıllı bir Qualcomm Snapdragon böyle sekiz yüz elli beşli falan. Mi dokuz T Pro düşünüyorum da param olursa inşallah alacağız. Bakalım zaman gösterecek. Onu da seneye alabilirim ya. En azından bir iki sene geçti, garanti bitmiş olur. Garanti bit, ben yok yaktım zaten de. En azından garanti bitmiş falan filan olsun. Telefonun şöyle dört milyara falan anca gider zaten. Teknolojinin piyasası yok. Adam akıllı şöyle bir Mi dokuz T Pro alırım. Rahatıma bakarım. ROM'umu yüklerim. Ekranımın hızını aşırtırım falan. Yani planım böyle. O zamana kadar yine ben canım sıkıldığı zaman arada yine ROM yüklerim. Fakat Daily Drive yani günlük olarak kullandığım maalesef ki Stock ROM. Hiç istemem. Hiç istemem. Çünkü gerçekten çok fazla bloatware var. Şöyle göstereyim hatta. Şöyle debloater'ımız var bizim. Evet. Şu an paketten çekiyor gördüğünüz gibi. Recommended'da sadece beş tane var. Çünkü ben debloat ettim zaten. İkisi önemli olduğu için şey yapmadım. Şöyle kaldırılanlara bakın arkadaşlar. Gerçekten çok fazla debloat var. Al diyeceğim bir de. Evet. Burada gördüğünüz gibi bir sürü, bakın bir sürü gereksiz program var. Bu bazılarında gerekli oluyor. Bazıları cihazı çökertiyor fakat çoğu gereksiz. Ve burada yüz elliye yakın, yüz elli geçiyor bunlar. Pardon, yüz elliden fazla gereksiz uygulama var. Durum böyleyken ben niye gidip de Stock ROM kullanayım? Niye cihazımı güncellikten mahrum edeyim ki? Bakın gördüğünüz gibi burada bir sürü yani uygulama var. Şöyle hatta yüz altmış birmiş. Bakın yüz elliden fazla gereksiz uygulama var. Ben bunları tek tek seçip siliyorum. Güvenli üstüne güvenlikten mahrum oluyorum. Ama stabil. Yani <laughs> ama stabil adamlar yapmış yani. Keşke MediaTek açık kaynağa geçseydi. Bu Çinliler maalesef adamlar geçmiyor. Yani yapacak bir şey yok. Neyse, ufak bir tartışma gibi bir şey oldu yani. Kızgınlık bir diyebilirim. Bilmiyorum artık. Ee, tavsiyeleriniz varsa alabilirim. Yani onun dışında video bu kadar. Yani ekstra aklıma bir şey gelirse yine açıklamaya falan yazarım ama aklıma bir şey gelmiyor. Ee, durum böyle yani. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Sizin böyle varsa yani olaylarınız ya da durumlarınız ya da bir çözümünüz, ne bileyim bir şeyiniz varsa, ROM'unuz falan var da deneyebiliriz. G S I'niz falan var da deneyebiliriz. Yani yapan varsa bana ulaşabilir. Yani açık yorumlara da yazabilir. Deneriz yani, sıkıntı yok. Ee, bu, bu kadar. Kalın sağlıcakla. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Peace.